Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir inceleme videosunda daha sizlerle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, şu anda size e, çok amaçlı her e, aksiyon kamerası ve kameraya e, ve telefona uyabilen e, bir e, tripod e, ile inceleme yapacağız. Arkadaşlar bunu şu şekilde taşıması kolay, katlanabiliyor. Hemen şu şekilde açıyorsunuz. Kamera bağlantısı şu şekilde. Evet. Kameranızı bu şekilde tutup istediğiniz görüntüyü çekmenizi olanak sağlıyor. Gayet portatif ve kullanışlı. Aynı zamanda şu şekilde ayakları açıyoruz ve şurayı istediğiniz boyutta ve yükseklikte ayarlayarak tripod olarak kullanabiliyorsunuz. Gayet kullanışlı ve başarılı bir ürün. Şu şekilde. İstediğiniz yöne kamerayı da ayrıyetten döndürebiliyorsunuz. Yukarı aşağı meyilini şuradan yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda elinizde taşıyabildiğiniz ve vlog çekimlerini yapabileceğiniz, GoPro'nuzu takabileceğiniz, aynı zamanda bunu takabileceğiniz bir de telefon aparatı var. Onu da şimdi göstereceğim size. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi telefon aparatını gösteriyorum. Buradan bunu sökebiliyorsunuz aparatını. Siz farklı aparatlarda takabiliyorsunuz. Buradan telefon aparatını monte ediyorum. Buradan cep telefonu olarak da kullanabiliyorsunuz. Telefonunuzu buraya takıyorsunuz. Bu şekilde yine aynı kamerayı tuttuğunuz şekilde kullanabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde tripod olarak kullanabilirsiniz telefonunuzu. Ve e, taşıması kolay, cebinize sığar ve ayrıyetten e, bu şekilde e, muhafaza edebiliyorsunuz. E, küçük bir portatif bir aparat. Evet arkadaşlar, e, bunu size öneririm. E, gayet de kullanışlı.
Arkadaşlar bunu e, Kaan Elektronik'ten temin edebilirsiniz. Knmaster İnternet sitelerinde ve internette mevcut. Fiyatı da çok pahalı bir şey değil. Çok cüzi, ufak, e, cüzi bir meblağ. Arkadaşlar e, size böyle bir e, bir inceleme videosu yapmak istedim. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar.